Abi şu anda bakın şöyle bakalım. Ha maşallah kavunlara bak sen. Kavunlar bile olmuş la. Osman. Kavunlar da olmuş bak. Of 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 bak şunu bakın ula. Yeşil nacırlar olmuş. Karpuz bu taraf karpuz, bir de onlara bakalım. Heh. Karpuz da büyüyor. Of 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 karpuzlar da olmuş. Dökmüş yani. Ha burada bir şey daha buldum Osman. Osman badılcanlar dökmüş. Adil Celal. Badılcan toplayacağız. Anam bu karpuzlar kocaman olmuş ya la. Ulan. Osman bu karpuzlar kocaman kocaman olmuş ya la. Senin kahvenden büyük bunlar bak. Badılcanlar da olmuş. İyi bunları toplayalım. Güzel. Güzel bir badılcan yeme edem gari ya. O kadar emek çektik arkadaş. Heh, bak bu da dökmüş. Ufak ufak gözüküyor ama olsun. Semizotu var, onları toplayacağız. Bak ne kadar uzamış bak. Şuradan bir başladı abi. Şuradan bir başladı bu. Armut bu. Baba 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 maşallah maşallah ne kadar büyümüş. Aha bir karpuz da vurdu var. Bir karpuz vurdu var. Abi kavun karpuz hepsi olmuş. Bu domatesler sonra olacak. Bunlara tarih tarih biraz bir hafta on beş gün aralı diktik. Evet bu domatesler de öyle. Marullarımız da kocaman kocaman olmuş. Bunları kökleyeyim gidem gari ben. Fasulyeleri geç diktik ama daha dökmemiş henüz. Döker inşallah yakında. Semizotlar çok güzel olmuş la. Abi şu semizotu kırk lira elli lira ya. Az bir şey çekiver la zaten. Bak şimdi acı biber yaptık. Bir de tatlı biber. Tatlı biberler de olmuş. Hanımla çocuklar acı biber yemiyor. Acıyı ben yiyorum. Of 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 of. Bak bu biberlerimiz de olmuş.